Ve arkadaşlar üçüncü gün akşam işten geldim. Yine aynı yerde olamaz herhalde ya. Ya Allah'ım, orada mı ya? Ah vallahi orada ya. Allah Allah, ne yapacağız ya? Bu kedi bu kadar niye böyle depresyona girdi? Allah Allah. Pamuk. Kuzum aç susuz. Tuvaletini yapmıyorsun. Ay, bu kadar. Aa. Dur gel sana ben yemek vereyim. Arkadaşlar bu ne olacak peki? Bu psikopata bağladım. Yani Pamuk. Al kuzum yemek ye. Al. Yemek ye kuzum. Hiç çıkmamış. Dün geceden beri orada. Karam içeride psikopatlaştı. Bu burada oradan çıkmıyor hiç. Niye çıkmaz? yirmi dört saattir orada. Daha öncesinde de oradaydı. Hiç hareket etmeden duruyor orada. Bir yorum yapın, bir şey yapın.